İyi akşamlar. SASA günlük grafik. 27 Mart'tan beri videosunu yapmamışım. Tabi bölündü falan, ben videoyu şeyden sonra bayağı unutmuşum Sasa'yı. Pek soran da olmadı açıkçası. Yukarı hareketine devam etti. Yani ben en son nerede kalmış benim videom? Yani bu bir ikiye mi böldülerdi bunu? Aynen ikiye bölmüşler. 25 pazar günü yapmışım. Orada 20, 20, 30 lira aşağı yukarı. <clears throat> Tabii yukarı bir hareket var. Devam etti. 32 şu anki tabii güncel halde. O zaman 64 küsürdü. Ve 35 civarını burada direnç olarak takip ediyorduk. Ya işin güzel tarafı tabii bu tablonun hala yukarı yönlü hareketi devam ettirmeye çalışan bir tablosu var Sasa'nın. O anlamda bir bozulma yaşamadı. Yani biraz kar realizasyon sert oldu bölünmeden önce falan. Bu olur yani, genelde kafa karışıklığı. Kaçanlar olur, gidenler olur. Ama burada 50 ortalamanın üstüne satışların karşılanıp tekrar 35'e doğru Sasa'nın götürülmesi piyasanın aslında güvendiğini de gösteriyor bir taraftan. Şimdi orta uzun vadeciyseniz onu temel analizciye sorun, onu söyleyeyim ama kısa vadeciyseniz 33 ve 32, 33, 32 ve en dipte 30'u takip edebilirsiniz. Yani 30'dan bozulma olursa Sasa'da o biraz daha böyle kar realizasyonu devam edeceğini söyleyebilir bize teknik anlamda. Dolayısıyla o hani çok marjınız müsaitse tabii de oradan 30'u da takip edebilirsiniz. Ben burada %13 var, aralık %13 şu anda. Hani ben çok ilgilenmiyorum %13'te diyorsanız dediğim gibi 30'da sizin için bir karar anı olabilir ama kısa vadeli için tabii biraz sıkıntılı bir alan. 35 tam bir direnç olmuş. 6 Mayıs satışlar. Bugün de çok iyi bir şey yok. Baktığınız zaman 9 Mayıs yani 0.36 bir verimden bahsedebilirsiniz ama mumların 2 gündür rengi çok iyi değil. O yüzden hani çok kısa var. Varantçı, viopçu falansanız yani özellikle 33 dikkat edilmesi gereken bir alan sizin için olabilir. Yani altına kırılıyorsa bakın riskli işlemlerdeyseniz hani oradan sonrasını tahmin etmek güçtür her zaman. Anlayış çok basittir. Yani 8'in üstündeyseniz yukarı hareket devam eder. 35 geçilirse şimdi burada çok eskiden bir hesaplarım vardı benim diye hatırlıyorum ama çizmemişim herhalde ya. Bunlar şimdi kırmızı ile çizilenleri düzeltmiyor olabilir grafik. Şöyle bir şeye bakalım. Dolar olarak devam edelim biz grafiğe bakmaya.
Evet, yani bakın bu dirençlerin hesabı belli işte. Yani 2,5 dolar civarı. Tepemizde bir de şeyimiz var. 2.80 var. Dolar bazlı grafiğimiz şöyle. 2.80 önemli. Yani nereye gelir bilemem. Öyle bir hareket olur mu gelir mi ama hani 60 sent daha bir verim olursa Sasa'da maksimum erişebildiği fiyat dolar bazlı orası daha önce. Majör direnç hattı da orası, aklınızda olsun. Ne yapar? 15 desek 15.30 80 sentte 12 42 aşağı yukarı 42 lira civarı Sasa'da yukarıda 35'in geçilmesinden sonra direnç olarak takip edilebilir. Yani öyle gözüküyor. Şunu değiştirelim. Şöyle. Vallahi iyi şirket yani, devamlı iyi haber var burada. Bir büyüme var, bir hikaye var. Hikaye bitmiyor. Hikaye bitmeyince de fiyat yukarı doğru devam ediyor. Yani mesela hani orta uzun vadeliyseniz diyorum ya, temel analizciye danışın ama ben o işten anlamam diyorsanız orta uzun vadeciyseniz mesela 23 lira tabii çok uzak bir fiyat, onun farkındayım ama şöyle düşünebilirsiniz. Yani işte alım fırsatı neresi? Ben kaçırdım Sasa'yı. Yani olursa öyle bir ihtimal 50 hafta ortalaması daha önce alım fırsatı olmuş. Hani kötü bir haber olmazsa tabii, yani şirket özelinde onu da söyleyeyim. Dip alan olarak takip edilebilir. Çoğu bu uzun bir zamandır da aslına bakarsanız Kasım'dan bu yana bakın 20 hafta ortalaması ilk alım fırsatı. İkinci bir kırılım olursa aşağı yönlü 50 hafta ortalaması. Haftalık ortalamalar güzeldir ya. Bunlar da bayağı bir fikir verir yani insana. Neredeymiş 20 hafta ortalaması? Mesela 28 lira. Ha, günlükçüsünüz. Çok dert değil dediğim seviyeler takip edilebilir. RSI'de tabii bir negatif görünüm var. Bu satış yani öyle anlatıyorlar ya işte kardeşim negatif RSI var ya, sat. Sat diyor adam ya, öyle öyle anlatıyorlar. Negatif MACD var. Kitaba bakarsan satarsın. Abi hiçbir önemi yok. Negatif RSI, negatif pozitifin de hiçbir önemi yok. Hemen örneklerini canlı canlı da veririm yani, buraya yazar. Şu an o enerjim yok. Buraya yazıp da size göstermeye. Ben ne negatif RSI'ler ne negatif MACD'ler gördüm. %100 verim sağladı. Ya da ne pozitifler gördüm. O daş koştular, aldılar herkes. Efendim 1.80, 1.70 pozitif RSI, pozitif MACD 1.28'de zor durdurdu piyasa o daşı.
Onun için bunun bir önemi yok. Onu söyleyeyim. Ha, şey olarak önemi var. Destek kırıyorsa yani şimdi çok negatif şeyle de mücadele edilmez. Abi bana bu tablo şunu der. Negatif RSI var, negatif MACD var. Momentum tutmuyor. Yani momentum yeni tepeler yaparken sıkıntılı demek bu. Biraz daha yatırımcının temkinli olduğunu anlatıyor bize. Yeni tepelere. Yani bana bu mesajı verir. O zaman ben derim ki desteğe bakayım. Abi 30 bozulmuyorsa ben dururum. Yani kendi adıma konuşuyorum. Yani ben yok elimde SASA, yanlış anlamayın. Yani hiçbir şey yok Türkiye piyasasının elinde de, Türk borsasında. Onu da söyleyeyim. Ama yani bir fikrim olsa öyle olur. Yani 30'un altında bozulmuyor. Abi bana ne negatiften. Ha bozuluyor, o zaman momentum zaten düşük gelmişti derim. Biraz daha savunmacı davranırım açıkçası öyle bir durumda. Veya işte kaçı takip ediyorsanız yani 32-33 de olabilir takip noktanız. Tabi hacimden de belli zaten, yani onu da söyleyeyim. Bakın ilk işte onun için zaten negatif oluyor. İlk hareket müthiş bir hacim, harika. Tabi dolarla geldi yani. Şimdi negatif çok şeyde de ondan var. Negatif RSI MACD. Hani ilk hareket dolarla gelen bir piyasa patlaması olduğu için orada momentum çok yüksekti. İkinci tepelerin momentum biraz zayıf oldu. O yüzden o negatiflik görünüyor. Ama tekrar tekrar söylüyorum. Yani birincil bir önemi yok. Hiçbir zaman. Birincil bir önemi yok. Şunları da sileyim. <clears throat> Bu en yanlış şeydir. Bana göre en yanlış yaklaşımdır. RSI ve MACD'nin negatif veya pozitif durumu. Herkese iyi akşamlar.